Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Arapça ve Türkçe eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bu ders videomuzda isim cümlesi, el cümletül ismiyetu konusunu işleyeceğiz. Arapçada isim cümlesi iki kısımdan oluşmakta. Mübteda ve haber. İlk kısım olan mübteda kendi içinde isim veya zamir olabilir. Haber ise kendi içinde isim, zarf veya fiil olabilir. Mübteda her zaman marife yani belirli, haber ise her zaman nekra yani belirsiz olur. Özel isimler ve zamirler marife kabul edilir ve bunlara marifelik, belirtme edatı yani el takısı gelmez. İsim cümlesi mübteda ile haber, müzekker, müennes, müfret, tesniye ve cemilikte uyumlu olmalıdır. Yani mübteda müzekkerse haber de müzekker, mübteda müennesse haber de müennes gelmelidir. Akılsız çoğullar ve yer isimleri müennes kabul edilir. Akılsız çoğullar dediğimiz herhangi bir eşyanın üçten fazla olması. Üç elma, beş kapı, on araba dediğimiz hepsi Arapçada dişi yani müennes kabul edilir. Ve yer, mekan isimleri de İstanbul, Ankara, Türkiye gibi yer isimleri de müennes kabul edilir. Şimdi örneklerle konuyu pekiştirmeye çalışalım. Ben bir öğrenciyim. Ene talibün. Ene talibün. Ben bir öğrenciyim. Türkiye güzeldir. Türkiye cemiletün. Türkiye cemiletün. Pencere açıktır. Ennâfizetu meftuhatun. Ennâfizetu meftuhatun. Ennâfize mübteda. Başta geldi ve el takısıyla beraber geldi. Belirli bir şekilde. Meftuhatun haber. Müennes müzekker dişi erkek uyumu gelmiş ve harek, hareke olarak da meftuhatun nekre olarak gelmiş.
Ali uzundur. Ali tavilun. Ali tavilun. Ali uzundur. Fatma çalışkandır. Fatımatu müçtehidetün. Fatımetu müçtehidetün. Üniversite geniştir. El camiatu vasiatun. El camiatu vasiatun. Üstteki örneklerimizde Ali ve Fatıma'nın başına el takısının gelmemesini ilk sayfadaki kurallarımıza söylemiştik. Özel isimler marife yani belirli kabul edilir. Başlarına el takısı gelmez. Evin resimleri güzeldir. Suverül beyti cemiletün. Suverül beyti cemiletün. Fakültenin ağaçları güzeldir. Eşcarul külliyeti cemiletün. Eşcaru külliyeti cemiletün. O bayan öğretmendir. Hiye muallimetün. Hiye muallimetün. Spor hayattır. Er-riyada hayatun. Er-riyada hayatun. Suçlular hapistedir. El mücrimun fis-sicni. El mücrimun fis-sicni. Suçlular hapistedir. Atölye aletleri yenidir. Alatul ma'mel hadithetun. Alatul ma'meli hadithetun. Atölye aletleri yenidir. Fatma okuldadır. Fatımetu fil medreseti. Fatımetu fil medreseti. Fatma okuldadır. Uzun adam çalışkandır. Er-raculu tavilu müçtehidun. Er-raculu tavilu müçtehidun. Uzun adam çalışkandır. Küçük serçe kafestedir. El-usfuru sagir fil kafesi. El-usfuru sagiru fil kafesi. Küçük serçe kafestedir. O erkek tembeldir. Hüve keslanu. O erkek tembeldir. Hüve keslanu. Dersler kolaydır. Et-durus sehletun. Et-durus sehletun. Bu örneğimizde olduğu gibi duruz sonunda dişilik t'si gelmemiş ama dersler dediğimiz için, çoğul yaptığımız için sehlün yerine sehletün dişi olarak, müennes olarak gelmiş.
Sınıfın sandalyeleri küçüktür. Kerâsis saffi sağîratun. Kerâsis saffi sağîratun. Dersimizin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım istifade edersiniz.